Merhaba canlar, merhaba abiler, merhaba kardeşler, merhaba ablalarım, merhaba bacılarım. Önlerinde gerçi yem de var ama bunlar şimdi takla atsa da atmazlar. Biz size 12 tane kuş atalım. Bir 12'lik bir kadro çıkartalım. İlk şu kuşla başlayalım. Ön perçem çirkin, çirkin kraliçe. Çirkin kraliçe ile başlayalım. Bismillah. Bu kuş çok hoşuma gitti. Bu kuş çok hoşuma gitti. Kümesi birbirine kattı. Bir. Güçlü bir kuş. Çok hoşuma gitti. Şurada bir tane dişi var. Mavi. Mavi. 2. Ondan sonra şurada bir çakmaklı var. 3. 3. Başka hangisini alalım? Şurada bir tane dumanlı var, kirli var. Oyunluya benzer 4. Şurada bir tane sazlı dumanlı var. 5. Eşe kızmış, çat çat yapıyor. Açık renk atalım. Şu sabuni atalım. 6. Şu sabuni atalım. Ön perçem. 7. Erkek. Şu dişi atalım. Şu güzel dişi atalım. Bıyıklı dişi. Vurdu vuracak. 8. Dumanlı. Şu paslı sabuni atalım. 9. Kuş güzeli. Şu dişiyi atalım. Ayna kuyruk var. 10. Kanat sesi ideal. Başka. Şu sabuni atalım. 11. 11. Başka. Şu yakışıklı atalım arka tepeyi. 12. Tamam. 12 tane kuş.
Abiler güzel kuşlar, sağlıklılar. İşlerinden bir tek şunun sağlığını beğenmedim. Hayvan tüyde galiba, tüye girmeye çalışıyor. Bakarım şimdi ona. O güzel dişi. 12 tane kuş. 12 tane kuş. Zaten şu kuş efsane. Şu kirli. Gerçekten efsane ya. Çok çok hoşuma gitti. Abiler videoyu çok uzun tuttum. 12 tane kuş sadece 1000 lira. 1000 liraya 12 tane kuş sadece 1000 lira. Dişiyle erkekle size 12 tane kuş gönderiyorum. Alan abim. Hatta 13 yapayım mı? Kaç lira yapar bu sefer, zarar eder miyim? Bir durun bir hesaplayayım kafadan. Kaç liraya gelişleri var? Yok yok abi. Kurtarmıyor. Vallahi kurtarmıyor. Kurtarmıyor. O yüzden 12 tanesi 1000 lira. Videoları beğenelim lütfen. Lütfen rica ediyorum.